Bir zamanlar, büyük bir ormanın kenarında meraklı bir çocuk yaşarmış. Adı Zeynep'miş ve geceyi çok severmiş. Zeynep, gece gökyüzündeki ayı izleyip ışığının nasıl parladığını hayranlıkla seyredermiş. Bir gece, ayın ışığı garip bir şekilde titriyormuş. Ay ışığının izini takip ederek ormanın derinliklerine doğru yürümeye başlamış. Gizemli bir mağaraya rastlamış. Mağaranın ağzında bir taş bulmuş, üstünde parlak bir simge varmış. Ay ışığı mağaranın içine düşünce bir ışık halkası oluşmuş. Taşı ellediğinde bir ses duymuş, "Hoş geldin, Zeynep. Ben ay ışığının koruyucusuyum." Koruyucu, ay ışığını geri getirebilirsin, yeter ki kalbin saf olsun, demiş. Zeynep cesaretle, "Nasıl yapabilirim?" diye sormuş. Zeynep, ay ışığının kaybolduğu yerleri bulmaya başlamış ve kalp ve güvenle her engeli aşmış. Bir gün, ormanın en yüksek tepesine tırmanmış ve ayı beklemeye başlamış. Ay, gökyüzünde parlamaya başlamış. Zeynep, ay ışığına geri dön, diye bağırmış ve ay ışığı tüm ormanı aydınlatmış. Zeynep, ne kadar küçük olsa da büyük bir görevi yerine getirmişti. Her gece gökyüzünü izlemeye devam etmiş.